I have Viagra for the man, Viagra for the woman.
Oh really?
Really? <laughs> 1, 2, 3, drop husband, crazy camel. You know, wash me and then can catch me.
Allah'ım nereye düştüm ya ben? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah ya Rabbi.
Allah. Did you try? <laughs>
Send the drag.
Tamam, ben biraz uzaklaşayım buradan, anlaşıldı. Bu restoranın hemen karşısı fish marketmiş, balık pazarı içerisi. Şurada da muhteşem cami var.
This is fish market. Free enter. Free enter.
Yeah, I know.
You from America?
Yeah, I know.
Where you come from?
Turkey.
Yavaş yavaş, Abqadash. But you live in German?
<laughs> Yes. What?
You live in German?
No?
Where?
Why? I'm saying Turkish.
Yes, but you're dressed like German, American.
Ah, okay, but in Turkey same. They are wearing like this.
Really? Because we see in the movie Muhannad and this, the different clothes is different.
Hah, al işte.
You know Muhannad?
But some Turkish people cover hair.
Samar Khanum. Yeah?
Some Turkish people not cover.
Can you make video for my shop? Reclama? My shopping here, look.
I'm busy now. I will take a video with the mosque.
Okay, later with Zarafat, this one is my shopping here.
Okay.
Okay?
Okay.
But really, you live in America or this one looks Firma with magnet and yes, souvenir, magnet, water pipe, ganja pipe, statue, souvenir.
Which one? This one. Ah, okay. I see. I see. <laughs> Okay. Okay, I came already.
Make video. Thank you.
Ya işte herkes diyor ki sen nasıl şeysin?
Merhaba.
Yani şu andaki kıyafetimle ilgisi yok ama yani her zaman eğer başım kapalı değilse, şort giydiysem, şortun kısalığı uzunluğu önemli değil. Hep diyorlar ki Türk olduğuna emin misin? Türkler böyle mi giyiniyor falan.
Luxor Firma. خليك قاعد برا البيت شوي.
Say you sell these
Luxor Firma, essence concentrate, perfume, aroma therapy, oil, mask for the face, camel milk for the skin.
Camel milk.
Yes, you know camel milk?
Oh, deve sütü diyor. Deve sütün mü var?
Camel milk.
Oh, camel milk. Okay.
In Egypt for the sun, in Turkey for the cold weather. Your arm?
I can get this. No, I can get.
Why?
I can do.
No, no, I want it. Okay, here, only here.
Yeah.
Here, here, here.
Okay, I will do.
My sister, here, here.
Aa, illa kendi yapacak ya. Adamı dokundurtmayın öyle.
No, I don't want to touch you, but I don't want to show my quality.
Yeah, I can do this. Ah, okay.
This is perfume, Escada Share, new one from Escada.
Nice. Thank you. <laughs> What's your name?
Look, look, this.
Abdul.
Abdul.
You see the camel milk?
Okay.
It's very healthy for the skin, camel milk.
Yeah. Yeah.
I put here for the dry skin when you come back to Europe or in cold area in Egypt for the sun. I have argan, I have Cleopatra mask for the skin, I have argan for the hair, aloe vera.
Ah, okay. Oh, okay.
I have Viagra for the man, Viagra for the woman.
Oh, really?
Really?
<laughs> You make it or you make it?
Yes, yes, yes.
How you make it Viagra? Ah, you want again? Okay. First one is better. The other one.
أول واحدة بتقول لك حلوة، أول واحدة اللي أحلى خلاص.
First one is better.
Escada Share.
أول واحدة.
The new, this is new Scada.
New Scada.
The first one, Scada Share, yes.
Which one you tried me first?
This one, new Scada. Scada Share, بأرابسكي.
No, huh?
I swear.
Can I smell again?
Huh? Same, same. The first one. He was in the table here.
Yeah. Like a flower.
Look, in Arabic, Escada Share. Yes, it's new. This is no additional alcohol, no additional chemical. الفياجرا فين الفياجرا؟
Oh. Adam dedi ki, adam sayıyordu. Saç şeyim bakımım var, yüz bakımım var, gözaltı bakımım var. Birden dedi ki erkeklere Viagra'm var. Dedim sen mi yaptın? Ben yapıyorum diyor. <laughs> Şok oldum. Çünkü her şeyi kendi yapıyor burada.
Yes. Egyptian Viagra.
Egyptian? What is that? Can you say again?
Hormone of the Pharaoh.
Egyptian Viagra.
Viagra, hormone of the Pharaoh.
Hermano?
Hormono. 1, 2, 3, drop has been crazy camel.
<laughs> No. If <laughs>
You know, push me and then can catch me. Do I can get mine. This is for the woman. For the man, yes.
This is for the woman. Bu ne tatlım?
This is very good one. Baccarat Rouge.
No, this one is good.
Yes.
Yeah, and this is Viagra for man.
This is the Viagra for man. He put in the banana, 10 minutes, he clean.
Where?
No, but no way.
What? <laughs>
<laughs>
Adam diyor ki buraya böyle diyor süreceksin diyor. Allah'ım ya. Bakayım, koklayayım bakayım, getir. Oh. Ha, they use a special area for of the man and Viagra.
Yes. Yes. Yes.
Oh. <laughs> Ay Allah'ım nereye düştüm ya ben. <laughs> Tamam, okey.
Tomorrow you move like a cat.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Allah ya Rabbi Rahman.
Allah, how much?
كده. 1 gram 5 pound only.
1 gram man Viagra.
5 pound. Man or woman. All the perfume.
All the perfume.
No additional alcohol, no additional chemical. Look. No. No additional alcohol. No additional chemical.
Oh, okay.
Essence concentrate.
Ah, you make it.
Yes.
Wow.
I can make you.
How did you make a Viagra?
We have big garden.
What is the inside?
It's inside a lot of sea, kind of palma from the sea. It's very, it look like black, and that's all.
Did you try it? Did you try? <laughs> I mean, some men try and getting Viagra like that.
Yes, yes, exactly.
Yeah.
And then he cook it and then make it and then concentrate it and then.
Okay, görüyor musun sen baban neler yapıyor? Your father.
Yes, is my I am his father, and I have my daughter as well.
Ay, your son. Aa, okay.
This is my family.
Yine mi? Bakayım familyne. Dur, bu da koklatacak illa. Thank you. Aa, nelere denk geldim ya, ne oluyor? Ne oldu bir anda, bak gördün mü? Adam yoldan çevirdi, gel dükkanıma dedi, nelerle <laughs> karşılaştım. Hi, this is your daughter.
Yes.
Nice. Very nice family.
You like I make a small bottle for you?
Very nice. No. I'm not use perfume.
The camel milk, aloe vera.
No. Just I wanted to visit you and I will take you on YouTube.
Okay, no problem.
They will see you and they will come.
Okay.
Okay?
Okay, no problem.
<laughs> Thank you so much.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome. You're welcome.
<laughs> Thank you so much.
You're welcome. See you.
See you.
Have a lemon.
Aa, başımıza gelenleri gördünüz mü? Adam Viagra yapıyormuş. Denedim diyor bir de. Denedik denedik diyor. Şimdi bu camiye beni bu kıyafetle tabii ki sokmazlar. Zaten girmem de yakışık almaz. Şöyle bir bakalım. Camimiz bu. Çok güzel gözükmüyor mu? Vay, çok güzel yapmışlar. Ben Mısır'daki camilere bayıldım. O kadar güzel yapmışlar ki böyle eski tarihten kalma falan böyle. Bizim Sultanahmet camiler gibi böyle eskiyi yansıtmış falan. Çok güzel, çok beğendim. Bu asıl sahilden, denizden gözüküyor direkt. Ama o tarafa geçiş yok şu anda. Geçemedim. Yes, now you are filming. <laughs> Okay.
Your new mother in future.
No. <laughs>
<laughs>
Ben uzaklaşayım biraz yavaş yavaş.
Why not? We make big army from Egypt to Turkey.
Ya şimdi ha, okey.
Hasan Shash, Mary Arkadaş, merhaba, haba, haba. Ya دي ثبت دراعك.
Tamam, ben biraz uzaklaşayım buradan, anlaşıldı.
I am very
Ya adama iyilik olsun diye birazcık şey aldım.
شايل دم، شايل دم.
O parfümden aldım. O parfüm bile kullanmıyorum normalde ama hani böyle şey oldu. Ben de şey yapıyorum.
Efendi, I am very rich now.
Thank you.
I am going to marry from Turkey. No way. <laughs>
50 mililitreyi şeye verdi. 200 pound. Yani 6 dolar falan yapıyor galiba. <laughs> Thank you.
You happy and satisfied?
Şükran.
Are you satisfied?
<laughs>
Satisfied? You mean, are you happy or?
Yeah. I am happy. Thank you. Thank you.
Don't forget about this. <laughs>
Okay, şükran.
عفوا مشكل تشكرات.
Bye bye. Ben kaçayım buradan, kaçayım.
سلام سمر خانون.
Selam.
السلام عليكم سمر خانون.
Ben hatta buradan gideyim. Aa, adam eğlenceli bir video <laughs> çıkarttı bana. Adam çok iyiydi, çocukları vardı falan. Ben de dedim ki alayım. Parfüm bile kullanmıyorum arkadaşlar. Hiç kullanmam ben parfüm. Uzun zaman önce parfüm kullanmayı bıraktım ben. Hem hoşlanmıyorum hem ağır hem alkollü böyle şeyli yapay falan hoşlanmıyorum. Ağır geliyor kokular. Şimdi bu da alkolsüz falanmış ya. Belki böyle şey kullanırım. Tabii beni adam kazıklamış da olabilir. Onların hiçbiri parfüm de olmayabilir. <laughs> Suyun içine parfüm atmış olabilir falan. Her şey olabilir yani. Artık neyse. Helali hoş olsun. Rüzgarlı bir Hurghada sabahından selamlar. Şu anda hostelimden ayrılıyorum. Hostelimi göstereyim. Burası Sheraton Caddesi Hurghada'da. Böyle ana cadde gibi bir yer. Şurası da benim hostelimde en üst kat. Şuradan giriliyor. Çok beğendim. Acayip rahat ettiğim bir hosteldi. Yepyeni, tertemiz, insanlar çok tatlı, kahvaltısı var falan. Keyifle kaldığım bir 4 günün ardından nereye gidiyoruz? Şimdi Şarm El Şeyh'e doğru yola çıkıyoruz. Ve Şarm El Şeyh'e buradan nasıl gidiliyor? Anlatacağım. <laughs> Ne arkadaşım ya, ne bağırıyorsun? No, no, no. No. Arkadaşlar taksideyim. Mısır'daysanız taksiye kaç para ödeyeceğinizi önceden biliyor olmanız lazım. Çünkü sorduğumuzda şöyle oluyor. Evet, taksi kaç para? Şu kadar. Ne kadar?
Mm-hmm.
How much is it?
<laughs> This is
Artık ne söylersen.
92.
92.
Yeah.
Tamam, doğru söyledi valla. It's correct.
Mm-hmm.
I checked before.
Oh, <laughs> okay.
<laughs> Thank you.
You're welcome.
<laughs> Evet, yani öyle. Anlamıyorum. Ben Arapçadan anlamıyorum da.
Yeah.
Şu anda Hurghada Havalimanı'ndayım. Böyle çölün ortasına bir havalimanı yapmışlar. <laughs> Nereden giriliyor buraya? Buradan mı gireceğim acaba? Hello?
Cairo?
No, Şarm el Şeyh.
Passport ticket.
Burası da minnoş Hurghada Havalimanı. Böyle küçücük. Zaten hemen şuradan girdim. Şurada check-in, burada da uçak. <laughs> O kadar. Şurada bir lounge alanı var galiba. Şurada bir tane kafesi var.
Buradan da şu Kahire'ye gidiyor. Bu da Şarm'a gidiyor zaten. Bir de Luxor'a gidiyor sanırım. Luxor'da da varmış uçak. Biraz Hurghada'dan bahsedeyim size. Şöyle ışık da geliyor. Hurghada güzeldi ama ben pek sevmedim açıkçası. Yani enerjisi beni böyle tam içine almadı açıkçası. Çok sevemedim. Rüzgarlı, eğer kitesurf falan yapmak istiyorsanız gelebileceğiniz noktalardan biri. Ben zaten rüzgar sevmiyorum. Yani rüzgarlı dediğim o kadar da değil de işte neyse. <laughs> Sevmedim ya, bir şey de diyemiyorum şimdi. Bilmiyorum, pek bana göre bir yer gelmedi Hurghada. Kaldığım yer çok güzeldi. Yeni bir hosteldi. Adı neydi? Adı Bitcoin'di. Şuraya yazayım hemen. Eğer gelirseniz tercih edebilirsiniz. 8 dolar falandı. Kadın yatakhanesinde kaldım ben. Bayağı rahat ettim. Yeri de tam merkezi yerdeydi. Marina'ya yürüme mesafesi falan. Öyle. Buraya geldiğinizde ne yapılıyor? Buraya geldiğinizde turlar var. İşte dalış turları var. Dalış mutlaka güzel bir yerle anlaşıp dalış turu yapmak lazım. Ben şimdi Şarm'da yapmayı planlıyorum. Orada bir hafta kadar vaktim var. Bilmiyorum, yaparız hep beraber. Onun dışında işte marinası var. Öyle yemekleri var. Başka ne var? İşte gece eğlenceye gittim ben bir kere ama onu çekmedim size. Yani öylesine hosteldekilerle gitmiştik. Öyle kameramı almamıştım yanıma ama bayağı şovlar falan yaptılar. <laughs> Yani bir olay değişti sonra gece birden sonra falan. Güzel, fena değildi.
Vai começar o combate, kika, kika, bate, bate. Hoje vai rolar um fight de bumbum. Quando só dançada que ninguém fica parado.
Şimdi bakacağız, göreceğiz Şarm'da neler varmış. Şarm'da çok ilginç bir yere gideceğim. İlginç bir yerde kalacağım bir 4 gün. Ben de bilmiyorum nasıl olacak, göreceğiz. O zaman hadi Şarm El Şeyh'e. Bu uçağı görmelisiniz. İkili ikili koltuklar. Küçük bir minnak uçak.
Ben de hiç binmemiştim daha önce böyle ikili ikili küçük bir uçağa. Hello morning. <laughs> Çok tatlışmış. 17F burası benim. <laughs> Çok tatlı uçakmış ya. Minnoş. Minnoş uçak.
أحزمة المقاعد.
Evet, geliverdik.
كما نعلمكم بأن التدخين واستخدام التليفون المحمول غير مسموح به حتى وصولكم إلى صالة المطار، كما أن التدخين في المطار يكون في الأماكن المخصصة لذلك.
Uçuş ne kadar sürdü biliyor musunuz? 20 dakika. <laughs> Böyle kalktı, biraz gitti, indi. Bu kadarcık.
قبل مغادرة الطائرة يرجى التأكد من عدم ترك أي متعلقات شخصية مع توخي الحذر عند فتح الأرفف العلوية.
Evet, Şarm El Şeyh'teyiz. Bakalım buralarda neler göreceğiz.
شكرا لاختياركم إير كايرو، متمنين أن نراكم معنا في رحلات قادمة.
Ve an itibariyle Şarm El Şeyh'teyim. Odamı göstereceğim hemen size. Şöyle bir oda kiraladım burada. Bana özel bir Wi-Fi var ama diyorlar ki limitli kullanabilirsin, öyle çok kullanamazsın falan. <laughs> Kliması var. 2 tane yatağı var. Koltuğum var. Şu buzdolabı, mutfak, banyosu da şöyle bir şey. Fena değil. Şurada bir tane masa sandalyesi var. Sular vermişler. Burada dolabı bile var. Allah. Bu arada bu odanın fiyatı 30 dolarmış ama ben hostel ayırtmıştım. Yani yatakhanede kalacaktım. Dediler ki hani sen bayansın, işte şu anda hostel odasında çok fazla erkek var. Mix bir dormda orası. Dediler ki sana özel oda vermek istiyoruz. Discount yapacağız, indirim yapacağız dediler. Dedim kaç para olur kardeş? <laughs> 20 dolara bu odayı verdiler bana. Zaten hostel odası da 13,5 dolardı. 7 dolar daha fazla ödeyip buraya aldım. Böyle güzel oldu benim için. 3 tane havuz varmış içinde. Bu da güzel. <laughs> Böyle. O zaman Şarm El Şeyh'i gezeceğiz. Bakalım neler varmış, neler yokmuş, neler yapılır. Hepsini göstereceğim.